Hoş geldiniz. Mobile Legends'ta yeni bir bölümde beraberiz. Evet, uzun zamandır video atmıyorum. Nedenini söyleyeyim. Tabletimin ekranı kırılmıştı. Neyse, hiç onlar, o olaylara girmeden videoya geçelim. Şimdi yan hesabım, Dream hesabımla gireceğim. Fanny, ilk defa Fanny oynuyorum. Fanny oynayacağım yani, gördüğünüz bu karakteri.
Sir, what's your command?
Güzel olacak. Hop. Başladık. Başlayalım bakalım. Hayır, orman benim.
Sir, what's your command?
Ben jungle'ı ben aldım. Jungle benim. Salmam vallahi, hiçbir şekilde salmıyorum. Neyse, karşı jungle alırım. Dırın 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 dırın.
Swivel!
Swing and lash.
Swing! Not bad.
Not bad. Şu kostüm de güzel.
Young as I am, I could guard the Empire with my life.
Lightborn Ranger. Lightborn'u beğeniyorum zaten. Her türlü. Ama en iyisi bu işte.
Swivel!
Swivel, swing and lash.
Swing! Flash!
Not bad.
Not bad.
Let's go. Hoppa. Karşıda Venom Vespid var. Aha, yedik ayvayı. Ormancısı kim? Kim bu ormancı? Ah, Saber. Her zamanki gibi yandık. Yedik ayvayı. Evet. Deneyeceğim bu arada. <laughs> Kaybedebilirim. Hiç bilmiyorum. Yan hesap açtım.
Welcome to Mobile Legends!
Karşı ne vuruyor? Fiziksel mi? Yok, daha çok büyü gibi.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops.
Ben fiziksel alacağım. Ne olur ne olmaz. Direkt karşıya uçacağım zaten. Şu chatleri bir muteleyelim. <laughs> Vuramadım ilk saldırıyı.
Show you how to dance in midair.
Bu da yan hesabım arkadaşlar. Dream hesabım. Dream.
Şöyle karşı red buff'a uçacak kadar vaktim var mı? Adam gelmemiş bile.
Blood. Great play!
Tamam, direkt karşı red buff'a uçuyorum. Direkt. Direkt.
Any place is within reach.
Saber gelene kadar direkt karşı red'e uçuyorum. Uçalım bakalım. Ne kadar uçabileceğiz.
Don't dress in a gown for the close combat.
Ya şuradan bir de Akdeniz'i mi alsam? Akdeniz dediğim şey bu mana çiçeği. Çünkü enerjim çabuk bitiyor.
Step, circle, swing.
Gel bakayım şöyle. Direkt şöyle aldım zaten. Nasıl olsa Saber'ın umurunda bile değil.
I will fight alongside you, brother.
Şimdi şuradan biraz kasacağız. Gel bakayım sen. Şöyle bir gel.
My brother and I will shoulder the family glory.
Heh. Thank you. Saber. Tabii daha yani kötü adamlarla oynuyoruz şu an. Yan hesabı da bu yüzden açtım zaten. Alışabileyim diye Fanny'e kolayca.
Passing by.
Gel bakayım. Bakalım kim bizim ilk ne? İlk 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 kurbanımız olacak. Bakalım. İnşallah oynayabilirim vallahi. Fanny'yi hiç oynamadım şu ana kadar. Bir iki kere oynamışımdır. Ama şöyle hiçbir zaman aslan gibi oynayamadım.
I'm planning on a surprise attack.
Atla, atlamak istiyorum şu an. Pis atlamak istiyorum. Çok fazla atlamak istiyorum. Şu Turtle'ın şeyini de alayım da bari lazım olur.
Some birds are never meant to be caged.
Enerjim bitecek ki direkt. Daha o nasıl uçuş şekli alsın.
Fully exposed!
Hadi be.
You have slain an enemy!
İyi yine. Yine iyiyiz daha. Başlangıç. Yani iki üç ay, iki üç ay sonra artık beni şey olarak görürsünüz böyle.
I'm planning on a surprise attack.
Bir bakmışsınız beş altı halatla uçuyorum havada. Şöyle biraz uçalım. Blue'ya gideyim. Ee, Zesk'cim ne yaptığını sorabilir miyim acaba? Gerçi adamlar kötü geliyordu, unuttum. Ne bilsin Fanny'nin red buff yani şey blue alacağını.
Some birds are never meant to be caged.
Biraz şuradan az biraz kesim yapıyoruz. Ejderhaya.
Don't mind me, just a little birdie passing by. Fully you have slain an enemy!
Ah. Ya. Kötü girdim içeri. Çok kötü girdim. Şuradan sana uçacağım. Kararlıyım. Geliyorum. Buff'ım da yok ki.
Any place is within reach for me.
A Ah.
Oh, darn it!
Nasıl bir uçuştu?
I went a bit too far.
Az daha da ölüyordum.
You have slain an enemy.
Ben aldım. Allah aşkına biriniz de bana bir purple buff verin. Lütfen, purple buff'a çok ihtiyacım var.
Don't dress in a gown for the close combat.
Acayip ihtiyacım var o purple'a. Git Allah aşkına git. Heh.
Enemy has been slain.
Thank you so much. Git git, gelme. Görme beni. Ben burada yokum.
Ally has
<laughs> Build ve amblem setini vereceğim, merak etmeyin. Akdeniz'de mi alsam yanıma hazır gitmişken?
My brother and I will shoulder the family glory.
İyi, Akdeniz'i de alayım. Akdeniz, şu canavara Akdeniz demeyi çok alıştım.
Our turret has been destroyed.
Sen bundan sonra Akdeniz'sin. Uçsam mı?
Needlework? Uh, not my thing. You have slain an enemy.
Güzeldi. Daha hasar çıkamadı.
Our turret has been destroyed.
Daha hasar çıkamadı karşı taraf. O yüzden çok bir şey yapmayacağım. Düşünmüyorum yapmayı. Direkt şuradan şunu yapıp Hanabi veya Mia'ya doğru uçacağım. Lütfen hadi. Lütfen gitmen gerekiyor senin buradan. Goodbye.
An ally has slain the turtle.
Şimdi naneyi yemediniz mi siz?
Our turret is under attack. Exposed. Double kill.
Thank you friend.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Şöyle bir uçuş yapsam nasıl olurdu? Hı, güzel.
I'll show you ally midair.
Güzel. Güzel. Güzel.
Initiate retreat.
Ben aldım buff'ı.
Needlework? Uh, not my thing.
Buff'ları tazeledik. Tamam, sıra bende.
Enemy has Where are you looking? I am here.
<laughs> Güzel girdim bak. Alışıyoruz Fanny'e. Ah. İyi ki bir şey dedim diye hemen nazara geldim.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Under attack.
Monster kill. Hop hop hop.
Beside you, brother.
O buff benim de uşak. Ey, aldı buff'ı da. Ne olsun, bizde de var zaten.
Fully godlike.
Güzel girdim, güzel çıktım. Yenilirsem de sıkıntı yok vallahi. Benim amacım öğrenmek. Sonra zaten ben bu hesapta öğrenmeye oynuyorum. Yani dediğim gibi sonrasında toz koparana geçip artık Fanny'nin ustası olup toz koparana geçeceğim.
Enemy has been
Öyle daha iyi olur diye düşünüyorum.
Don't an ally has been fully go. Legendary. An enemy has been slain. My brother and I will shoulder the family glory.
Tam destroyladık. Bir kule daha açabilir miyim lütfen? Hayır ya. Getir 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 getir. Buff'ımı ver.
Me, just a little birdie passing by.
Acil purple lazım. Gel bakayım.
Any place is within reach for me.
Uy. Ne oluyor yukarıda? Neyse gitmeyeyim. Nasıl alır onu?
Killing spree!
Ama şuraya acil yetmem lazım. Şimdi hazır mıyız? üç, iki, bir deyip
Later.
lütfen çalışsın.
Under attack.
Uf. Tuttu. Attım alatı direkt.
Enemy has been slain.
Girdim içeri.
Our turret has been destroyed.
Seni alacağım. Ee, bizim Mia Bey.
Some birds are never meant to be caged.
Hayır. Saber.
Our inhibitor turret is under attack.
Ver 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 ver.
I will fight alongside you, brother. Legendary!
Legendary.
An ally has...
Bitiyor sizin için oyun.
I'll show you how to dance in midair.
Ho. Bir de şöyle bir antik zırh çıkacağım. Fiziksel için.
Enemy has been slain.
Aslında Athena, Athena da çıkabilirdim. Çünkü büyü hasarı da var karşıda.
Initiate retreat.
Vallahi şu tamam tamam alalım direkt ya. Pençeleyebilirim ne oldu?
Any place is within reach for me.
Hadi hızlı hızlı, biraz daha hızlı, az azıcık hızlı. Thank you friend.
Ally has slain Lord.
Şöyle uçalım.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Bir de buff almam lazım Lord gelmeden. O sıkıntısı var. Buff'ı alıp Lord'la beraber çıkacağım sonra dışarı zaten. Thank you Lord. Lord'umuzu verdi. Ben bir base atıyorum. Şu enerjiyi tam yeniledim.
Enemy has been slain.
Uçuş vakti.
Double kill.
Shut down.
Hop!
Shut down. Legendary. Double kill.
otuz beş can mı? Sen şaka mısın?
Your team destroyed a turret.
Burayı bitirmemiz lazım artık oyunu.
Some birds are never meant
Bu oyunu bitir artık. Buff alayım. Buff'ı tazeleyeyim.
Destroyed a turret.
Buff'ı tazeleyeyim, geliyorum oraya, bekleyin siz.
Step, circle, swing.
Bir de Malefik çıkayım. Daha iyi olur. Tek sıkıntı benim oraya giderken enerjim yetecek mi buna?
Destroyed a turret.
Şimdi üç.
Ally has been
iki bir deyip girsem giremem. Sıkıntılılar. Ne yapacağım?
Needlework? Uh, not my thing.
Giriyoruz mecbur.
Your team destroyed a turret.
Şöyle mi gireceğim?
Fully exposed. Legendary.
Girdim. Hatta şuradan double'la çıkacağım.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Bekleyin siz. Şunu bir fullleyeyim, geliyorum oraya.
Don't dress in a gown for the close combat.
Oh! Hayırdır?
Exposed. Enemy has been slain.
Ah!
Where are you looking? Legendary.
Bir daha base atıyorum. Malum purple'ımız yok. Gidemiyoruz.
Don't mind me, just a little birdie passing by. An ally has been slain.
Ay. Gideceğim yönü şaşırdım.
Needlework? Legendary.
Hiç dokunmadım.
Not my thing.
Kanlı pençe zaten iki yüz hasar alıp veriyor sana. Hiç dokunmadan kestim adamı. Mükemmeldi ya.
Has been slain.
on yedi. Dediğim gibi yan hesap yani. Çok havalara da girmek istemiyorum şimdi. Yendim yendim diye.
Ally has
Oh, oh, oh. Oh.
Oh, darn it! I went a bit too far.
Oh. Finish. Güzel. Güzel hareket bro.
Victory!
Yay. Bir de funny koyayım mı şuraya şöyle? Funny show yaparız üstüne başlarda.
Aha, M V P'miz burada. Hadi bakalım. Herkesi tebrik et, çık. Arkadaşlarımla gireyim biraz. Neyse arkadaşlar, Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. on like atmayı unutmayın bu arada. Ha, size bu arada amblem ve build'i gösterecektim. Amblem setim şimdilik fiziksel kullanıyorum. Şöyle bakabilirsiniz. Şimdilik fiziksel. Size onu yaptığım zaman göstereceğim. Build'lerden de şöyle gösteriyorum. İlk baştaki Fanny yazan. Şöyle böyle bir build. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Ya da durun <laughs> bir saniye. Şey yapacağım. Şimdi e, build'lere gelirsek e, şu an bu ne? Fiziksel hasar arkadaşlar, değil mi? Fiziksel, fiziksel şey yapıyor. Fiziksel ama e, bir saniye. Blessliyorum şöyle. Şimdi bunu alırsanız fiziksel hasarı bağışıklık. Eğer karşıda fiziksel atan kahraman varsa fiziksel, yani bunu alın. Eğer karşıda büyü varsa bunu almanızı tercih ederim. Daha iyi olur sizin için. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.